Ağrı kesici ile ilgili durumu evet, yanlış değerlendirme ile hastaların birçoğunu da kolayca reçetesiz de ulaşabildiği için bu tür ilaçların çok kötüye kullanımı çok fazla. Ağrı kesici, aslında ağrıdan başlayalım. Ağrı insan vücudu için bir şekilde nimettir. Çünkü vücudun o bölgesinde bir problem olduğunun habercisidir. O yüzden ağrıyı kesecek ilaçlarla bunun üstünü kapatmak aslında altındaki daha ciddi olasılıklı bir olayı ya da daha ilerleyici ya da daha problemli bir hale gelecek bir olayı sadece üstünü kapatıp daha sonraki zamana erteler. Bu altta yatan problemin daha ağırlaşmasına ve kişinin belki de hayatı tehlikeye sokmasına yol açabilecek durumlara yol açar. Özellikle karın ağrısı ve göğüs ağrısı gibi durumlarda hastalarda hayatı tehlikeye sokabilecek etkileri olan bazı hastalıklar mutlaka akılda bulundurulması gerektiği için asla ağrı kesici kullanılması önerilmez. İşte göğüs ağrısı, kalp krizi ya da oradaki damarlarla ilgili yaralanmalara bağlı olabilecek ya da yemek borusuyla ilgili iltihap ya da bunlarla ilgili yırtılmalara bağlı olabilecek durumlarla ya da işte karın ağrısı içeride işte apandisit patlaması yahut bağırsak delinmesi ya da bağırsak dolanması gibi farklı durumlara bağlı olabilecek durumlar akılda bulundurulması gerektiği için rastgele ilaç kullanımından kesinlikle kaçınılması lazım. Bir de ağrı kesici ve diğer kullanılan tüm ilaçlar için böyle. İlaçların içinde bulunan katkı maddeleri yahut bunların içerisinde bulunan yine kimyasal özellikte farklı yardımcı maddelerin insan vücudunda tahrip edici etkileri var. Mesela çok büyük bir kısmında titanyum dioksit dediğimiz boyar maddeler var ki bunların grade 2B kanser yapıcı etkileri olduğu ile ilgili çalışmalar tamamlandı ve bunlarla ilgili hem Avrupa'da hem Amerika'da bunlar kanser enstitüleri tarafından yayınlandı. Üstüne içine koyulan talk pudrası, bunların katkı maddesi ya da ek madde aditifi olarak kullanılan bunlar yine kanser yapıcı etkileri zaten bilinen. İşte içinde kullanılan ya da boyar madde olarak kullanılan etil akrilat dediğimiz mamuller yine mide ve bağırsak kanseri yapabilen yine ajanlar. Bunların hepsini düşündüğümüzde zaten ilaç kullanımının problemli bir sürü özelliği var. Bir de bunun rastgele olması çok daha ciddi sonuçlara yol açabilir. Üstüne fayda beklerken çok daha büyük zararlarla karşılaşılabilir. Aslında çocukluk çağında yeni doğmuş birey büyürken bir sürü mikroorganizma ile kendisi karşılaşır ve bunları beraberinde bir tanışma gerçekleşir. Bu savunma sistemi, yani vücudun immün sistemi bunlarla tanışarak kendisini geliştirir ve belirli bir donanıma, belirli bir düzeye ulaşır. Eğer daha erkenden bunları hani bakteriyel enfeksiyonlarda bile daha erkenden tedavi edip çözmeye çalışır, bununla ilgili kişinin immün sistemini çalışmaz ya da bunlara mukavemet etmez halde bırakılırsa bu çocuğun savunma sisteminin bir kere çok gelişememesine yol açabilir. Üstüne antibiyotiğin özellikle çocukluk çağı viral hastalıklarda etkin olmadığını biliyoruz. Etkin olmamasına rağmen kullanılması çocuktaki mide ve bağırsak, işte daha önceden flora deniyordu, şimdi mikrobiyata deniyor. Buradaki yapının bozulmasına yol açar. İşte kişinin vücudundaki bu mikroorganizmaların dengesizleşmesi ya da faydalı mikroorganizmaların ortadan kalkması bu sefer çocuğun diğer patolojik mikroorganizmalarla daha kolay enfeksiyona maruz kalmasına yol açar. Mide bağırsak sisteminde bu bakterilerin bazıları K vitamini sentezinde görevli, bazıları işte bazı vitamin ve mineral ürünlerinin vücuda alınmasına yardımcı olan gruplarda. Bunları da ortadan kaldırmak bu sefer çocuğun beslenmesini, ne bileyim büyümesini ve gelişmesini de etkiler. O yüzden bir kısım antibiyotiğin yine dişlerde, kemiklerde birikici etkileri var. Bunların tahrip edici etkileri var. Yani ne olursa olsun, bakın ben bununla ilgili yine aklıma gelmişken söyleyeyim. Zariyat suresi 10. ayette Allah şöyle der. Kahrolsun delilsiz konuşup duranlar. O yüzden bir şeyi eğer deliliniz yoksa rastgele kullanmak, rastgele işler yapmak bizim için doğru bir şey değil. O yüzden kendi kendimizi neyi niçin yaptığımızı bilen ve bunu niçin yaptığını bilen bir uzman tarafından da yönlendirilen bir durumda bırakmamız daha iyi olur. Rastgele ilaçlar kullanmayın, rastgele antibiyotikler kullanmayın. Kişinin neye ihtiyacı varsa lütfen bir uzmana ve bir kanıt silsilesine dayalı bir yaklaşımla çalışan bir uzmana danışın ve onun yönlendirmesine mutlaka riayet edin.